Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle sıfatlar konusunda kaldığımız sayı sıfatlarından devam edeceğiz bugün. Sayı sıfatlarını demiştim ki arkadaşlar kendi içinde de dörde ayırırız. Aynı şekilde bunlar asıl ya da diğer adıyla tam sayı sıfatları diyeceğiz. Kesir sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları ve üleştirme sayı sıfatları olarak karşıma gelecek arkadaşlar. Şimdi asıl ya da tam sayı sıfatı dediğimde ne anlamam gerekiyor? Arkadaşlar asıl ya da tam sayı sıfatı dediğimiz zaman kaç sorusunun cevabını bana veren sayı benim için asıl ya da tam sayı sıfatı olarak karşıma gelecektir. Mesela ne gibi? 10 yıl 20 çiçek dedim. 10 yıldan bir gidelim arkadaşlar. 10 yıl. Yıl isimdi değil mi? Sıfatlar neydi? İsmin önüne gelen, ismi niteleyen ya da belirten sözcükler benim için ne olacaktı? Sıfat olacaktı. Sayı sıfatlarını nerede alıyorduk arkadaşlar? Belirtme sıfatlarının içerisinde yer tutuyordu değil mi? Hatırladık mı bunu? Şimdi belirtme sıfatı olduğuna göre arkadaşlar ismim nedir? Yıl. Kaç yıl? 10 yıl. Net bir sayı aldım mı arkadaşlar? Biliyor muyum ben bunu? Evet. O zaman benim için buradaki 10 ne olacaktır arkadaşlar? Bir sayı sıfatı olacaktır. Sayı sıfatlarının kendi içinde bir özelliğinden inersem nasıl diyeceğim? Nasıl bir sayı sıfatıymış? Tam ya da asıl sayı sıfatıdır diyeceğim. 20 çiçek. Kaç çiçek? 20 çiçek. Benim için ne olacaktır arkadaşlar? Asıl sayı sıfatı yine olacaktır. Geldim kesir sayı sıfatına. Kesir sayı sıfatını arkadaşlar kaçta kaç sorusuna cevap alırım. Ben isme kaçta kaç sorusunu sorduğumda aldığım cevap bana kesir sayı sıfatını vermelidir arkadaşlar. Vermiyorsa zaten ne olacaktır? O kesir sayı sıfatı olmayacaktır. Tamam. Kaçta kaç? Elma. Kaçta kaç elma? Çeyrek elma. Çeyrek nedir arkadaşlar? 1 bölü 4 değil mi? Kesir değil mi bu? Matematikten hatırlayın. Gün. Tam gün. Tam nedir arkadaşlar? 1. Bir bütündür değil mi? Tam. Bütün dedim. 1. Ne olacak? Kaçta kaçmış arkadaşlar? Tam. Yani 1. Üstteki çeyrek elma dediğimde ne olacak? 1 bölü 4. Altın. Nasıl altın? Yarım altın. Yarım nedir arkadaşlar? 1 bölü 2. Kesir değil mi? Evet kesir. Bu 1 de arkadaşlar 1 bölü 1 zaten değil mi? Buradan gelecek. Tamdır yani bunu unutmayın, tamam. Yarım altın. Kaçta kaç altın? Yarım altın diyeceğim. Bunlar benim için kesirle ifade edebildiğim sayılar olduğu için arkadaşlar aynı zamanda diyeceğim ki kesir sayı sıfatı olacaktır. Sıra sayı sıfatı. Arkadaşlar en tatlısı, en tatlışı diyebileceğimiz sıra sayı sıfatı. Incı ince ekleriyle karşıma gelecekti. Bunları unutmayın. Sıra sayı sıfatları dediğimde de kaçıncı sorusuna cevap alacağım arkadaşlar. Kaçıncı?
10. yıl. Kaçıncı yılmış arkadaşlar? 10. yıl. 10. Kaçıncı sorusunun isme sordum mu? Yıl, isim, yaş, isim. Fark etti mi? Kaçıncı yıl? 10. yıl. Incı inci ekimi görüyor mu? E şeklinde değişir. Incı inci, uncu uncu olabilir. Fark etmez. Hatırladık mı bunu? Tamam. Ekler eklendiğinde dönüşüm olabiliyordu seslerde. Merak etmeyin, bunu illa benim ıncı almadı diye bir durumun söz konusu olmayacak. Tamam mı? Lütfen buna dikkat edin. Birinci yaş günü dedim mesela. Kaçıncı yaş günüymüş o arkadaşlar? Birinci. Tamam. Ne olacaktır? Sıra, sayı, sıfat olacaktır. Sıra, sayı, sıfat. Şöyle kısaltın. Tamam. Üleştirme sayı sıfatı arkadaşlar kaçar sorusuna cevap verir. Mesela bazen matematik problemlerini de çözdüğünüzde karşınıza bu kaçar şeklinde gelir. R, R ekleriyle arkadaşlar yaparım. Sizden bir ricam var. Şimdi bunu iyi dinleyin. Üleştirme sayı sıfatları arkadaşlar. Mesela yine yıl dedim. Hep aklınızda kalsın. Genelde yıl örneğini vermeye çalıştım. Kaçar yılmış? Onar yıl. Onar yıl arayla tekrardan Türkiye'ye döndü dedim. Böyle bir cümle kurduğumu düşünün. Tamam. Onar yıl arayla Türkiye'ye geri döndü. Şimdi kaçar yılmış arkadaşlar? Onar yıl. Tamam. Güzel. Sayım ne normalde 10. Ne ekledim? Şöyle düşünün. R ekledim değil mi? Tamam. Bunu bir tutun aklınızda. Kavun. Kaçar kavun? 70'er kavun. Bir kamyonda 70'er kavun vardı. Bir kamyonda olmaz tabii de. Bir kasada 70'er kavun vardı diyeyim. Tamam. Yani daha uygun olur. Kavun ne? İsim. Peki sayı ne normalde? 70 değil mi arkadaşlar? Ne ekledim? Er ekledim. Şimdi sizden ricam. Üleştirme sayıları arkadaşlar yazılırken rakamla asla yazılmaz. Tamam. Sadece yazıyla yazacağım. Yani arkadaşlar şöyle bir şey yok. Tamam. Böyle bir şey yapmayacağım. Nasıl olacakmış? Normal yazıyla yazacakmışım. Tamam. Lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Böyle 10'ar 70'er yazmıyoruz. Tamam. Sayı sıfatları neymiş hemen kısaca bir tekrar edelim. Kendi içinde dörde ayrılıyormuş arkadaşlar. Asıl sayı sıfatı diyeceğim. Kesir sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı ve üleştirme sayı sıfatı diyecektim. Asıl tam sayı sıfatı dediğimde arkadaşlar kaç sorusuna cevap alacaktım. Kesir sayı sıfatında da kaçta kaç sorusuna cevap alacaktım. Sıra sayı sıfatlarında da arkadaşlar kaçıncı sorusuna cevap alacaktım. Üleştirme sayı sıfatlarında da kaçar Cevap alacaktım. Ben bu soruları neye soruyorum arkadaşlar? Her zaman isme soruyorum. Tamam? Lütfen bunu unutmayın. Başka bir şey sormayın. İsme soruyorum. Yanındaki isim nedir? Tamam? Bunlara soracağım. Beni bunlar ilgilendiriyor. Niteleme ve belirtme sıfatları arkadaşlar kendi içlerinde bu kadar. Gelelim pekiştirme sıfatlarına ve küçültme sıfatlarına. Bunlar ne demek? Arkadaşlar ben M, P, R, S ünsüzleriyle veya güzel güzel, iri iri, sapasağlam gibi böyle kelimelerle bir ismi nitelersem, tamam, pekiştirmiş oluyorum. Nasıl? Normalde pekiştirme kullanıyoruz değil mi? Pekiştirme sözcükler derdik. Hatırlayın. Aynı onlar gibi. Ben bu pekiştirmeleri arkadaşlar zaten ismin önüne geçiyorum. Bir ismi pekiştirmem lazım değil mi? Şimdi M, P, R, S, S ne demek? Arkadaşlar benim kelimem normalde rengim nedir? Mavi. Onu daha fazla dikkat çekmek için, çektirmek için nasıl söylemişim? Masmavi göz. Şuradaki oyundan bahsediyorum. Sap sarı. Rengim aslında nedir? Sarı. P'yi görüyor muyum? Gördüm. Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bembeyaz, sapsarı, masmavi, yemyeşil gibi. Biz renklerle mesela kızıl dedim, sapasağlam, güçlü gibi gibi türetebilir miyim? Tabii ki türetirim. Hiç fark etmez arkadaşlar. Bunları türetirken ne yapıyorum? İsmi niteliyorum. Yine o zaman arkadaşlar ben bunu sıfat görevinde kullanılır diyebilir miyim? Ederim. Nasıl gözmüş? Bakın nasıl sorusunu sordum. Tamam. Nasıl gözmüş arkadaşlar? Masmavi göz. Nasıl sorusunun cevabı bana ne verirdi? Niteleme sıfatını verirdi. Bunu unutmayın. Nasıl saç? Sapsarı saç. Nasıl armut? İri iri armut dedim. Mesela sallıyorum, ne söyleyelim? Sapasağlam masa. Nasıl masa? Sapasağlam masa. Bu bana masanın durumuyla alakalı bir bilgi de veriyor mu aynı zamanda? Evet. O zaman ne diyecektim yine? Niteleme sıfatı olacaktır arkadaşlar. Tamam. Pekiştirdiğim zaten sözcükler çoğunlukla ne şekilde geliyor bana? Pekiştirme alanı. Çünkü hep nasıl sorusuna cevap alıyorum. Bunu da unutmayın. Pekiştirme dediğimizde ne olacakmış arkadaşlar? Ya sözcük tekrarıyla pekiştirebilirim bir ismi ya da M, P, R, S ünsüzleriyle Pekiştirme kelimesi yaratabilirim. Tamam. Geldim şimdi küçültme sıfatlarına. Arkadaşlar küçültme sıfatlarında da ben yine niteleme sıfatlarıyla ilgileneceğim. Niteleme sıfatlarının sonlarına eklenen C, cık, ımsı, ımtırak gibi eklerle arkadaşlar ben anlamca küçültme, acıma, daralma ve kısma anlamını vereceğim. Bunlara da diyeceğim ki sıfatlarda küçültme. Şimdi oda nasıl bir odaymış arkadaşlar? Küçücük bir oda. Yani küçükten de küçük demeye çalışıyorum, değil mi? Küçük olan bir şeyden bile daha küçük bir odaymış. Küçücük. Şöyle ekimizi nasıl eklediğimizde açıklayalım arkadaşlar. Artık kelimem ne oluyor? Küçücük. Buradaki K ünsüzünün düştüğünü gördün mü? Gördüm. Nasıl bir tatmış arkadaşlar? Ekşimsi. Imsı imsi ekimi görüyor muyum? Evet. Kalınca defter. Nasıl deftermiş arkadaşlar? Kalınca. Yani bayağı bir yüksek diyorum. Ağır yani. Kalın. Tamam. Çocuksu bir yüz. Masumiyet anlamı kattım ama acıma anlamı da katabilirim burada arkadaşlar. Artık bu kelimeyi anlam olarak cümle içinde nasıl kullandığımla ilgilidir bu. Nasıl bir yüzmüş arkadaşlar? Çocuksu bir yüz. Bakın yine nasıl sorusunu soruyorum. Aldığım cevap bana neleri veriyor arkadaşlar? Küçültme ekleri almış sıfatları bana veriyor. O zaman niteleme sıfatlarını getirilir demem zaten bir yere doğru değil mi? Evet, doğrudur. Hiçbir farkı yok. Nasıl sorusunun cevabını aldığımda ben ne alacaktım? Niteleme sıfatlarını alacaktım. Lütfen dikkat edin. Tamam. Hangi sorusu genelde bana neyi verir? Belirtme sıfatlarının özelliklerini verir. Tamam. Belirtme sıfatlarını verir. Geldim son örnek. Ufacık adam. Nasıl adam? Ufacık, küçücük bir adam. Ya çok zayıf olduğundan bahsediyorum ya çok boyu kısa bir adamdan bahsediyorum. Ufacık, ufacık, tefecik bir adammış, tamam. Nasıl yapıyormuşum? C, cik, ımsı, ımtırak ekleriyle. Niteleme sıfatlarının sonlarına gelerek ben sıfatlarda küçültme yapabiliyormuşum. Bu yaptığımda da arkadaşlar ne anlamı katıyormuş? Sözcük anlamında bir daralma, kısma, acıma ve küçültme anlamı katıyor. Tamam? Bunları da unutmayalım. Şimdi gençler sizinle bahsedeceğimiz nokta sıfat tamlaması. Arkadaşlar burada aslında sıfat olarak yazdığım şunlara bir bakalım. Hepsi birer sıfat tamlamasıdır. Şimdi tamlama olabilmesi için arkadaşlar hep ne diyordum? Tamlayan artı tamlanan olması gerekirdi değil mi? Yine yazıyorum. Tamlayan ve tamlanan olması gerekiyordu. Şimdi gençler bir düşünelim.
Sıfat dediğimizde sıfatın genel tanımını hiç nitelemesi, belirtmesi, işte sayısı, sorusu geçin, unutun. Sıfat ne olacaktı? Bir ismin önüne gelerek o ismi belirten ya da niteleyen sözcükler benim için neydi? Sıfattı. Ne diyorum? İsmin önüne gelen. Diğer adı neydi zaten bu sebeple? Ön ad. İsmin yanına geliyorsa kendi içinde bir öbek oluşturmuyorlar mı bunlar o zaman? Tamlama tanımlarını hatırlayın. Evet. Bir anlam ilgisi kuruyor mu zaten? Evet, ben o zaman ona zaten sıfat diyeyim. İsmi niteleyecek. Tabii ki bir anlam ilgisi kuracak. Mesela ne dedik? Küçücük oda. Arkadaşlar oda isim değil mi? Evet. Küçücük kelimesi zaten odayı niteliyordu. Nasıl sorusuna cevap alıyordum. Küçük, küçük oda dedim, fark etmez. Küçük oda ya da küçücük oda, tamam mı? Hiç problem değil. Küçük oda. Nasıl oldu küçücük oda? Arkadaşlar bu benim için bir sıfat tamlamasıdır. Çünkü ismi belirtiyorum, ismi niteliyorum. Zaten bu benim için anlam olarak bir öbek oluşturmuyor mu? Evet, oluşturuyor. O zaman tamlamalarda ne diyecektim arkadaşlar? İsim tamlaması ya da sıfat tamlaması hiç fark etmez. Anlam olarak birbiri arasında bir ilgi kuran sözcükler isim isim oluşuyorsa ne diyecektim? İsim tamlaması. Ancak sıfat tamlaması da var. Olacak. İsmi niteleyen sözcüklerle. Zaten sıfatı ismin önünde kullanacaktım. O zaman benim için bunlar bir sıfat tamlaması oluşturur mu? Evet, oluşturur. Tamam mı arkadaşlar? Nasıl odaymış? Küçücük odaymış. Mesela diyelim ki <clears throat> çeyrek altın. Sayı sıfatların içindeydi arkadaşlar çeyrek altın. Nasıl altın? Çeyrek neydi? 1/4. Ne olacaktı bu? Sayı sıfatların içine baktığında kesir sayı sıfatı olacaktı. Kesir zaten 1/4 dedim. Altın nedir? İsim. Çeyrek normalde. Çeyrek pek diye bir şey yok hocam, o da isim. Ama burada sıfat olarak kullanılmış. Tamam. O zaman ne diyeceğim arkadaşlar? Bu da benim için sıfattır. Tamam. Sayı sıfatıdır. Kesir sayı sıfatıdır hatta. Bunlar benim için tamlama oluşturacak mı? Evet, oluşturacak. Yani tamlama diye anlamamam için arkadaşlar herhangi bir durum söz konusu değil. Benim için bunlar da tamlama, sıfat tamlaması diye sayabilirim. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok. Zaten ismini niteleyecektim. Anlamla ilgisi kuruyordu. O zaman benim için daha ne olsun değil mi? Sıfatları arkadaşlar burada tamamlıyoruz. Sizlerle önümüzdeki ders zamirlerle devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.